Değerli izleyiciler merhaba. Kalfa'da uzmana soruyoruz köşemizde bugünkü konuğumuz değerli mali müşavir meslek mensubumuz Ahmet Ceber. Ahmet Bey 5 yıllık meslek hayatında binlerce şirket kurdu ve bize burada bugün özellikle limited şirket nasıl kurulur, neler yapılır onları anlatacak. Ama bundan önce Ahmet Bey öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey.
Çok kısa bir kendinizi anlatırsanız seviniriz.
Merhabalar öncelikle. Ahmet ben. Yaklaşık 5 yıldır muhasebe sektörünün içindeyim. Şimdiye kadar yüzlerce binlerce şahıs ve limited ve anonim şirket kurduk. Hala da kurmaya devam ediyoruz.
Ne güzel. Sizin gibi çok sayıda şirket kurma deneyimi olan ve bu kadar genç bir meslek mensubunu görmek de benim de mutlu etti.
Teşekkürler, sağ olun.
Bize sürekli şöyle sorular geliyor Kalfa'nın bloglarına ya da Kalfa'nın erişilebilir alanlarına. İşte anonim şirket mi kurayım, limited şirket mi kurayım, işte şahıs şirketi mi kurayım, işte teknokentlerde etkinlikler yapıyoruz, oradaki arkadaşlar soruyor, girişimci adayları soruyor, işte kurye firmalarıyla görüşüyoruz, oradaki kurye arkadaşlar soruyor, evden e-ticaret yapanlar soruyor. Hani bu soruları dilimiz döndüğünce hep beraber yanıtlamaya çalışıyoruz sizlerle birlikte ama öncelikle biraz limited şirketten bahseder misiniz?
Şimdi Mehmet Bey, öncelikle limited şirketinde bir veya birden fazla tüzel ve gerçek kişiler ortak olabiliyor.
Yani tek başıma ben gidip limited şirket kurabilirim.
Evet.
Ama 5 arkadaş artı bir tane de limited şirket ya da anonim şirket bizi ortak olarak da 6 ortakta şirketi kurabiliyoruz.
Evet, aynen o şekil. Limited şirketinde en az bir kişi, en fazla 50 kişiye kadar ortak olunabiliyor. Ortaklar illa gerçek kişi olacak diye bir şey yok. Tüzel kişiler de, yani şirketler de bir limited şirketine ortak olabiliyor. Onun dışında yönetim şekli fazla karmaşık olmamakla birlikte şahıs firması gibi de basit değildir limited şirketinin hem kuruluş süreci hem de kuruluştan sonraki muhasebesel ve vergisel süreçler. Genelde orta ölçekli firmaların tercih etmesi gereken bir şirket türüdür. Sermayesi en az 10 bin lira olmalı. 2 yıl içinde bu sermayenin bankaya yatırılması gerekiyor.
Orada genelde hani bize soru soran, danışan arkadaşlarımız genelde hiç konuyu bilmiyor. Ben bugün limited şirket kurmak istersem bankaya bugün bir para yatırmak zorunda mıyım?
Hayır, bugün değil, kuruluş tarihinden itibaren 24 ay içinde sermaye taahhüdü yapılabiliyor.
Peki o yatırdığım işte 50 bin lira sermayeyle kuracağım. O yatıracağım 50 bin lira orada bankada ilelebet kalıyor mu?
Hayır, örnek veriyorum, şirketi bugün kurduk, hemen yarın parayı çekebilir.
Ya 10 bin lirayı 10 bin lirayı bugün yatırdım.
Ama iş için kullanması gerekiyor tabii.
O tabii şirketin parası olduğu için şirket harcamaları için yarın çekip 10 bin lirayı harcamaya başlayabilirim.
Evet. Genelde mesela bazı şirketlerde yüksek sermayeli şirket kuruyoruz.
Bazı mükelleflerimiz zannediyor ki yani bu ilelebet kalıyor para. İstediği zaman çekebilir sermaye taahhüdü olduktan sonra.
Limited şirketlerde bizim tutmamız gereken defterler neler?
Yevmiye, defteri kebir, envanter, genel kurul toplantı defteri, müdürler kurulu defteri, bir de pay defteri.
Bunların hepsini tutmak zorundayız.
Evet.
Aslında bir şirketin yapması gereken her şeyi zaten yapmak zorundayız. Burada peki siz şimdi yüzlerce limited şirketin kuruluşunda yer aldınız. Oradaki kuruluş süreci nasıl oluyor? Ne yapıyoruz? Ben şimdi Mehmet Köse olarak geldim, limited şirket kurmak istiyorum dedim size. Ne yapmam gerekiyor?
Şimdi şöyle, limited şirketini kurmak için öncelikle Mersis başvurusu yapılması gerekiyor. Çünkü sermaye şirketlerinin hepsi Ticaret Odası Bakanlığı'na bağlı. Öncelikle Mersis'te bir başvuru yapıyoruz. Bu başvuruda şirketin ünvanı, NACE kodu, amaç konusu, hangi işle iştigal edeceği, adresi, işte ortaklık bilgileri falan bunları belirtiyoruz.
Orada bir şey sorsam yine izleyiciler açısından açıklayıcı olması için.
Tabii.
Şimdi şirketin ünvanı, evet ben bir ünvan yazacağım, belirleyeceğim. İşte Mehmet Köse ve işte şu şu yatırım, bu bu turizm gibi bir ünvan belirleyeceğim. Ama NACE kodu nedir?
NACE kodu şirketin hangi işle ilgili faaliyet gösterdiğini gösteren 6 haneli bir koddur. Örnek veriyorum mesela e-ticaret yapacak. E-ticaretle alakalı 479 114 sayılı bir NACE kodu var, onu yazıyoruz.
Orada hani bu kodları zaten sizlere danışarak yazabiliriz.
Evet.
Ayrıca bir şey yapmamıza gerek yok. Kuruluş aşamasında onları yazabiliriz.
Aynen öyle.
Devam edelim. Hani ben sadece bizi seyreden ya da bu soruları soran mükellef ya da mükellef adayı arkadaşlarımız genelde hani finansal okuryazarlıkta bizim meslek mensupları kadar tabii ki bir seviyede olmadıkları için işte NACE kodu nedir bilmeyebiliyorlar. O yüzden sordum.
Anladım. Onun dışında Mersis başvurusu yapıldıktan sonra ticaret odasından randevu alıyoruz. Ticaret odasına verilmesi gereken bazı evraklar oluyor. Bunlar oda kayıt beyannamesi ve oda dilekçesi. Bunu verdikten sonra randevu gününde bazen aynı gün eğer yoğunsa ertesi gün defterleri alıyoruz. Bu sayede işte yevmiye, defteri kebir, envanter, genel kurul toplantı defteri, müdürler kurulu ve pay defteri. Tescil işleminin olduğu gün genelde vergi levhası çıkıyor. Yani vergi levhası çıktıktan sonra aslında şirket kurulmuş demektir. Hani limited ve anonim şirketlere baktığımızda genelde uzun bir süreç gibi gözükse de diyelim bugün Mersis başvurusunu yaptı. 2 gün sonra odadan randevu aldık ticaret odasından. Vergi levhası çıkmışsa aslında işin büyük bir kısmı tamamlanmış oluyor. Daha sonra işte vergi dairesine verilmesi gereken bazı evraklar var. Bunlar e-tebligat bildirimi 2 hafta içinde yapılması gerekiyor. Kira ise kira damga vergisi beyannamesi verilmesi gerekiyor.
Onun dışında faaliyetine başlayabiliyor şirket.
Peki Ahmet Bey, limited şirketin avantajları nelerdir?
Şimdi anonimden ziyade şahıs firmasıyla bir kıyaslama yapalım avantajı olarak. Şimdi bildiğiniz üzere şahıs firmalarında gelir vergisi dilimleri var. %15'ten başlıyor, %40'lara kadar çıkıyor. Yüksek karlı olan bazı işletmelerde ciddi anlamda gelir vergisi çıkıyor şahıs firmalarında. %15 ve 40 arası. Ama limited firması kurumlar vergisine tabi olduğu için %23 fix. Bundan dolayı yüksek karlı olan firmalarda limited firması ile devam etmek daha avantajlı. Onun dışında hisse devredilebiliyor, ortak alınabiliyor. Şahıs firmalarında bu tür imkanlar yok.
Ahmet Bey, bir de limited şirketi dışında anonim şirket konumuz var aslında. Hani bize gelen özellikle böyle teknokentlerde, işte kuluçka merkezlerinde yer almak isteyen ya da biraz artık e-ticarette mükellefiyetleri profesyonelleştirmek isteyen hani çok sayıda talep oluyor. Orada bir de anonim şirketleri sizden dinlemek isterim. Hani biraz anonim şirketin bahseder misiniz? Limited şirketten farkı nedir? Kurmak için ne yaparız?
Mehmet Bey, aslında baktığımızda temel itibariyle benzerlik gösteriyor. Bazı nüans farkları var anonim ile limited arasında. Örneğin limited'de sermaye için en az 10 bin lirayken anonim şirkette en az 50 bin lira gerekiyor.
Bu 50 bin lirayı da bankaya yatırıp sonraki gün şirket için harcayabiliyorum ama.
Evet ama 50 bin liranın hepsi yatırılmak zorunda değil. %25'i blokaj işlemi oluyor. Ticaret odası teşhis.
12.500 lira yatırdığımda aslında limited'de 10.000 lira yerine burada 12.500 lira yatırdığımda sermaye ihtiyacını gidermiş oluyorum.
Evet. Evet. Ama şöyle bir farkı var. Limited'de mesela şirketi kurduk. 2 yıl içinde yatırılabiliyor. Anonim şirkette ticaret odasının tescil işlemi olmadan bu %25'lik blokaj işleminin yapılması gerekiyor.
Yani limited'i 0 lirayla da kurabilirim sermaye olarak ama anonim şirkette bir parayı kasada tutmak gerekiyor.
Aynen. Ama anonim için en az %25. Evet. Onu da daha sonra limited gibi çekilebilir iş için. Onun dışında anonim şirkette baktığımızda ortak sayısı sınırsızdır. Limitedlerden fazla, aynen en fazla değil ama genelde çok ortaklı olmuyor yani pratikte baktığımızda.
50 gibi değil yani, 50 tane değil.
Kamu ve özel borçlar, firmanın kamu ve özel sektörleri olan borcunda ortaklar değil sadece yönetim kurulu üyeleri sorumludur. Limited'de ortaklar sermaye oranları da sorumludur.
Anonim şirkette ben yönetim kurulu üyesiyim ama hisse payım %1. Kamuya karşı olan borçlarda, borçların tamamından mı sorumluyum?
Sermaye oranı tutarında sorumlusunuz yönetim kurulu üyesi. Mesela ortak olsanız diyelim %50 ortaklık payınız var.
Yönetim kurulu üyesi değilim ama ortağım.
Değilsiniz, sorumluluk yok. Ama yönetim kurulu üyesiyseniz hisse payı oranında kamu ve özele olan borçunuzda sorumlusunuz.
Yönetim kurulu üyesi borçlardan sorumludur. Yani anonim şirkette.
Evet. Limited'de Bütün ister yönetim kurulu üyesi ol, ister ortak ol, tamamından sermaye tutarı oranında sorumlu, anonim de sorumlu değil.
Hiç fark etmiyor. Anladım. Burada anonim şirketi kurduğumuzda limited şirkettekilerden farklı bir defterde tutmamız gerekiyor mu?
Genel itibariyle işte yevmiye, defteri kebir, envanter, yönetim kurulu karar defteri, genel kurul karar defteri, pay defteri, ek olarak bir damga vergisi defteri var. Çünkü anonim şirketler damga vergisi mükellefi olduğu için damga vergisi defteri oluyor. Ben vergi istisnası konusuna da değinmek istiyorum. Şimdi diyelim şirketin ortağısınız siz limited firmasında %20 bir ortaklığınız var. Hissenizi sattınız, gelir vergisine tabi olur. Ama anonim şirkette eğer 2 yıl içinde bu hissenizi satarsanız gelir vergisine tabi olmuyor.
2 yıl içinde derken şirketi kurduktan sonraki 2 yıl içerisinde mi?
Evet.
Yani ben şirket kuruldu 2022'de 24'e kadar hissemi satarsam ve hissem karşılığında gelir elde edersem bu gelir vergisine tabi değil.
Tabi değil, evet.
Burada vergi istisnası var.
Onun dışında bazı mesela hisse devirleri oluyor. Diyelim 3 tane ortak var. İşte %40, %30, 30 olsun. %40'lık ortağın biri diyelim %20'lik hissesini birine devretmek istiyor. Limited firmalarında bu sermaye hisse devrinde tescil işlemi gerekiyor. Önce noterden bir tasdik işlemi yapılıyor. Daha sonra ticaret odasına tescil oluyor. Anonim şirkette ise tescil ve tasdiğe gerek kalmıyor.
Şirket karar defterine aslında bunu yazmamız yetiyor mu?
Yetiyor, evet. Bir de şöyle bir şey var Mehmet Bey. Anonim şirketlerinde sermayenin halka arzı mümkünken limited şirketlerinde bu mümkün değil. Bir de anonim şirkette şöyle bir nüans farkı daha var. Eğer sermaye 250 bin liraya geçerse avukat bulundurma zorunlu oluyor.
Bir avukatla da avukatlık ücreti ödeyerek o şirketi tekrar yönetmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Bir de kuruluş sürecine baktığımızda limited'le hemen hemen aynı tescil süreci. Tek bir fark var. O da ticaret odasında tescil işleminden önce blokaj işleminin yapılması.
Önce blokaj yapılıyor, sonra tescil yapılıyor.
Evet.
Limited'de ise aslında diğer türlü de mümkün.
Evet.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Burada bize bahsetmek istediğiniz, yani örneğin anonim şirket, limited şirketten farklı olarak işte şöyle şöyle giderleri de vergiden düşebilir gibi konular var mıdır?
Gider olarak gösterilecek harcama kalemleri anonim, limited, şahıs fark etmeksizin şirket türlerinden ziyade biraz daha yaptığı sektörle ve işle alakalı.
Ayakkabı alırsam yazılım sektöründe masraf gösteremem. Bu limited olsa da gösteremem, anonim şirket olsa da gösteremem.
Evet, doğrudur. Şahıs olsa da gösteremezsiniz yani.
Bu bize çok gelen bir soru. Bir şekilde anonim şirkette çok daha farklı masrafların da gider olarak gösterilebileceği gibi bir algı var.
Hani işle ilgiliyse tabii ki başka bir kondisyon ama işle ilgili değilse işle ilgili olmayan bir giderin masraf olması zaten hem mevzuatsal olarak hem de etik olarak doğru değil zaten ama bunu biz anlatamadığımız için size bir uzmanı bulmuşken sormak istedim.
Şuna da değinmek istiyorum. Mesela çok sık mükelleflerimiz oluyor. Girişimci, bir fikri olan startuplar. Bu tür girişimlerde eğer ileride yatırım alma potansiyeli varsa baştan anonim şirket kurmak daha avantajlı oluyor. Çünkü hem bankaların nezdinde hem kurumsal işbirliği yapılacak firmaların nezdinde anonim şirket daha güçlü bir imaj sağlıyor ve ortaklık konusunda daha esneklik sağlıyor.
Aslında zaten anlattığınızdan benim çıkardığım limited şirketin kurulması için 2 yıl içerisinde bir 10 bin lira yatırmam gerekiyor. Anonim şirketinde peşin bir 12.500 lira yatırmam gerekiyor ama o parayı zaten geri alabiliyorum. Onun dışında kuruluşta çok ciddi hani diğerini etkileyen bir faktör yok. Ufak tefek nüanslar var.
Çok farklar var, evet.
Ama avantajları daha fazla olduğu için anonim şirket kurmak özellikle de birçok girişimci içeren sektörde daha mantıklı gibi algılıyorum.
Evet, kesinlikle.
Değerli Kalfa izleyicileri, bugün Ahmet Ceber Bey ile bize çokça sorduğunuz limited şirket ve anonim şirket nasıl kurulur, birbirlerinden farkları nelerdir, hangisini kurmalıyım gibi sorularınıza yanıtlar aradık. Umarım yardımcı olabilmişizdir. Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Rica ederim Mehmet Bey.
İyi günler diliyoruz.